Merhaba millet, Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Acı haber: Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'ı yalnız bırakmamak için Adana'ya gitti. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin en sevilen oyuncularından Yağmur Yüksel, son günlerde yaşadığı yoğun tempoya rağmen herkesi duygulandıran bir jest yaptı. Uzun süre ekranlardan uzak kalan ancak hayranlarının ilgisini hiçbir zaman kaybetmeyen başarılı oyuncu, acı haber alınca Adana'ya koştu. Ayrılış nedeni ise bir döneme damgasını vuran aşkıyla anılan Barış Baktaş'ı yalnız bırakmamak. Edinilen bilgiye göre Barış Baktaş, ailesinden yaşlı bir üye olan ve çok sevdiği dedesini kaybetti. Dedesine olan sevgisiyle bilinen Baktaş, bu kayıpla perişan oldu. Cenaze töreninin Adana'da yapılmasıyla birlikte doğup büyüdüğü şehre hızla giden oyuncu, tüm gözler bu zor günlerde kimin yanında olacağına odaklandı. Yağmur Yüksel tam da bu noktada devreye giriyor. Yağmur Yüksel acı haberi duyar duymaz İstanbul'daki tüm projelerini ve toplantılarını iptal etti. Barış Baktaş'la yaşadığı büyük aşkın ardından bir süreliğine ayrılmış olsa da, bu davranışı aralarındaki bağın tamamen kopmadığını bir kez daha kanıtladı. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre, gözyaşları içinde ilk uçağa binen Yağmur, "Bu acı günde onun yanında olmak benim görevim," dedi. Ünlü oyuncu sabahın erken saatlerinde Adana Şakirpaşa Havalimanı'nda görüntülendi. Sade bir siyah takım elbise tercih ve oldukça üzgün görünen Yüksel, yanındaki çiçeklerle dikkat çekti. Adana'da taziyeleri kabul Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in gelişiyle duygusal anlar yaşadı. Gözyaşlarını tutamayan oyuncu, gazetecilere şu açıklamayı yaptı. "Dede bazen baba demek ki. Aynısı benim de başıma geldi. Bu kayıp çok etkiledi. Ama Yağmur'un gelişi, gerçek dostluk böyle anlarda ortaya çıkıyor." Bu sözler, aradan geçen yıllara rağmen ikili arasında hala güçlü bir bağ olduğunun kanıtı olarak yorumlandı. Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'ın ailesiyle olan sıcak ilişkisi gözden kaçmadı. Taziye evine girerken uzun süre Baktaş'ın annesine sarılırken görülen oyuncu, tüm aile bireylerine tek tek başsağlığı dileklerini iletti. Sessizliği ve sakinliğiyle dikkat çeken Yüksel'in sürekli dua ettiği görüldü. Taziye evinden ayrılırken gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakan güzel oyuncu, gözyaşlarını silerek arabasına bindi ve kaldığı otele doğru çıktı. Olayın sosyal medyada yayılması üzerine Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın hayranları duygusal mesajlar paylaşmaya başladı. Gerçek aşk asla bitmez, iyi günde herkes yanındadır, önemli olan kötü gününde yanında olandır. Yağmur Yüksel insanlığını bir kez daha kanıtladığı gibi binlerce yorum yapıldı. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel, Adana hashtag'i kısa sürede Türkiye'nin en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Bu gelişme, ikiliyi yıllardır yeniden bir arada görmek isteyen hayranlarını heyecanlandırdı. Şu yorumlar dikkat çekti. Her ne